Arkadaşlar merhaba, HisseLongcu kanalıma hoş geldiniz. Bugün endeksimize ayrıntılı olarak bakmayacağız. Dün gerekli analizleri yaptık zaten. Dünkü analizim günceldir. Şöyle yukarıya kartını da bırakıyorum. Buradan ulaşabilirsiniz arkadaşlar. Sadece şunu söylemek istiyorum. Yarın çok kritik bir gün. Şöyle haftalık grafiğimizde belirlediğimiz nokta şu Kaufman hareketli ortalaması 7693 seviyesinde arkadaşlar. Bu seviyenin üzerinde yarın kapanış yapamazsa eğer borsamız düşüş trendine girdi diyeceğiz. Bakalım yarın takip edeceğiz. Yarın çok dikkatli olunması gereken bir gün arkadaşlar. Hem haftanın son günü olması sebebiyle hem de bu seviyenin üzerine atamaması durumunda borsamız düşüş trendine girdi diyebiliriz arkadaşlar. Bugün sizlerden gelen istek hisseler vardı. Onların analizini yapacağız arkadaşlar. BIOEN, Astor, Türk Hava Yolları, Çimsa, Enerjisa, Euren. Sonrasında yarın için yükseliş, yani tepki yükselişi olarak düşünün bunu arkadaşlar. Beklediğim birkaç tane hisseden bahsedeceğim ve videomuzu tamamlıyor olacağız. Hafta sonu yine cazip hisseler videom olacak. Ayrıca henüz yükseliş trendi bozulmamış hisseleri belirteceğim. Onların analizini yapacağız. Takipte kalın. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Yorumlarınıza, beğenilerinize ihtiyacım var. Kanalı daha fazla etkileşime sokmamız gerekiyor arkadaşlar. Desteklerinizi bekliyorum. Bu arada Twitter hesabımızda gün içerisinde endeksin durumuna göre veya bazı hisselerin durumuna göre paylaşımlar yapıyorum. Twitter hesabıma da abone olup takip edebilirsiniz arkadaşlar. Mesela sabah saatlerinde 2 saatlik endeksimizin grafiğinde uyumsuzlukların oluştuğunu belirtmiştik ve oradan tepki geldi. Borsamız yukarıya yöneldi. Sonrasında yine 4 saatlik grafikte bir uyumsuzluklar oluştu. Oradan da tepki geldi. Yönümüz yukarıya çevrildi. Aynı şekilde bir arkadaşımız Euren hissesi için yorum istemişti. Onunla ilgili Twitter hesabımızda bir paylaşımda bulunduk. 15.01 seviyesinin üzerinde 2 gün kapanması gerektiğini söyledik. Bugün de 15.02 seviyesinde kapandı. Sonrasında saat 5'te 8 saatlik grafikte 6 tane farklı indikatörde uyumsuzluk oluştuğunu söyledik arkadaşlar. Buradan da yarın tepkisini göstermesini beklerim. Şimdi sizlerden gelen istek hisselere geçiyorum arkadaşlar. BIOEN hissesiyle başlıyorum arkadaşlar. 19.01 seviyesinde bir desteğimiz var arkadaşlar. Bugün itibariyle Kaufman hareketli ortalaması olan 20.92 seviyesinin altında ikinci kapanışını yapmış. Yani bu yükseliş trendinin bittiği anlamına gelir arkadaşlar. İlk desteğimiz 19.05 seviyesinde.
Burası da kırılırsa eğer 16.35 seviyesine doğru bir düşüş meydana gelebilir. Fakat gördüğünüz gibi daha önce birçok kez bu 19.05 seviyesini denemiş ve kıramamış arkadaşlar. Ben yine tekrardan buralardan bir destek alabileceğini düşünüyorum. Destek alması durumunda ilk etapta hareket 20.92 Kaufman hareketli ortalamasına doğru olur. Orayı da geçerse eğer ilerleyen dönemde 23.42 seviyelerine doğru bir hareket beklerim arkadaşlar. Astor hissesine geçiyorum. Astor hissesini yarın için yükseliş beklediğim hisseler arasında da bahsedeceğim. Bugünkü kapanışı ile birlikte 4 farklı indikatörde uyumsuzluk oluştuğunu görüyoruz arkadaşlar. Şöyle düşen bir trend içerisinde aslında şu anda. Fakat bu gelen 4 farklı uyumsuzluk yarın için bir tepkinin devamı olabileceği anlamına gelir arkadaşlar. Belki şu Kaufman hareketli ortalamasına doğru bir yarın hareket gelirse işte %5,5 seviyelerinde bir yükseliş meydana gelebilir. Şöyle 8 saatlik grafikte bir kontrol edersek 8 saatlik grafiğimizde de Kaufman hareketli ortalaması 120.1 seviyesinde arkadaşlar. Oraya doğru bir hareket gelirse yarın %4.23'lük en azından bir yükseliş görme ihtimalimiz var. Takip edeceğiz arkadaşlar. Şöyle tekrar günlük grafiğe geri dönüyorum. Şu düşen trendi yukarı yönlü 2 gün kırmadığı sürece tekrardan yükseliş trendine girdi diyemeyiz arkadaşlar. Şu an düşüş trendinde devam ediyor Astor hissemiz. Türk Hava Yolları'na geçiyorum. Türk Hava Yolları'nda da düşüş trendindeyiz. Uzun zamandır Kaufman hareketli ortalamasının altında seyrediyor. Şurada birkaç gün üzerine atmış fakat tekrardan yönünü aşağı çevirmiş olduğunu görüyoruz. Şu 207 seviyesinde bir Fibonacci desteğimiz var. Oradan desteğini aldığını, yönünü yukarı çevirdiğini görüyoruz. Fakat düşüş trendinde olduğu için bu tip yükselişler belli seviyelerde sınırlı kalabilir arkadaşlar. 216 seviyesine geçerse eğer yarın ilk etapta belki 226 seviyesine doğru bir hareket gelebilir. Buralardan tekrardan bir dirençle karşılaşıp yönünü geri çevirebilir arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Sonuç olarak düşüş trendinde bir hissemiz. Çimsa hissesine geçiyorum. Evet, Çimsa hissemiz bugün yine %10'luk bir yükseliş yaptı arkadaşlar. Kaufman hareketli ortalamasını da üzerine attı. Yarın da bunun üzerinde kapatması durumunda ve aynı zamanda 39.86 Fibonacci direncinin de üzerine atarsa eğer önümüzdeki hafta için ben ilk etapta 44.66 seviyesine doğru bir hareket beklerim. Burası da kırılırsa ilerleyen dönem için 50.60 seviyelerine doğru bir hareket gelebilir arkadaşlar. Şurada 3 gün önce dip çalışmasını da tamamladığını görüyoruz. Arkasından da yükseliş başlamış gözüküyor. Bakalım yarın yine kritik bir gün. Sadece Çimsa için değil, tüm hisselerimiz için kritik bir gün. Endeksimizi takip edeceğiz. Fazla riske girmeye gerek yok. Bir yarını görüp pozisyonlara gireceksek pazartesi gününe kadar bir beklemek gerektiğini düşünüyorum arkadaşlar. Aynı zamanda hafta sonu riskine de girmemiş oluruz. Şimdi Enerjisa hissesine geçiyorum. Enerjisa hissemiz dünkü düşüşle birlikte Kaufman hareketli ortalamasının altına sarktı. Bugünkü tepkiyle birlikte tekrardan 50.75 Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde kapatması güzel oldu arkadaşlar. Yarın da bir takip etmek lazım. Henüz bu hisse için yükseliş trendi bitti diyemeyiz. Kaufman hareketli ortalamasının altında 2 gün kapanış görmediğimiz için. Yarın da 50.75 seviyesinin üzerinde kapanış gelirse eğer ilk etapta 57.70 seviyesine doğru bir hareket beklerim arkadaşlar. Euren hissesine geçiyorum. Euren hissesinde Twitter'da yaptığım analizinde de 15.01 seviyesinde destek olduğunu belirtmiştim. Ve bu seviyenin üzerinde 2 gün kapanış yapması gerektiğini söylemiştim. İlk kapanışını bugün yaptı. Fakat bu seviyenin hemen üstünde kapanışını yapması biraz tedirgin edici açıkçası. Yarın da bir görmek lazım. Yarın da üzerinde bir kapanış gelirse eğer önümüzdeki hafta ilk etapta 17.36 Kaufman hareketli ortalaması ve aynı zamanda Fibonacci desteğimiz olan çok yakın bir seviyede Fibonacci desteği de var gördüğünüz gibi. Oralara doğru bir hareket beklerim. Bu hissemiz de düşüş trendinde arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Tepkilerde Kaufman hareketli ortalamasına doğru belki bir yükselişler gelebilir. Ama şu konjektürde Kaufman hareketli ortalamalarını çok kolay geçebileceklerini düşünmüyorum arkadaşlar. Dikkatli olmakta fayda var. Şimdi yarın için tepkisine devam edebilecek, şöyle %3, %4, %5 kazançlar getirebilecek, günlük kazançlar getirebilecek birkaç tane hissemiz var arkadaşlar. Onlara bakalım. Bir tanesi Astor. Onun analizini yapmıştık zaten. Geçiyorum. Diğeri Anadolu Efes. Anadolu Efes 99.45 desteğinin üzerinde kapatması güzel oldu arkadaşlar. Aynı zamanda 3 günlük Kaufman hareketli ortalamasının da üzerinde. Yarın eğer şu Kaufman hareketli ortalamasına doğru bir hareket gelirse %3.26'lık bir yükseliş görebiliriz arkadaşlar. Şöyle 8 saatliğe de bir bakalım. 8 saatlikte de Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde kapatmış. Güzel. Ben yarın bu hissede tepkinin en azından bu Kaufman hareketli ortalamasına kadar gelebileceğini düşünüyorum. Bakalım göreceğiz. Bu arada bu seviyeye geldiği zaman ben bu hissede Satışımı yapar çıkarım arkadaşlar. Hem hafta sonu riskine girmeye gerek yok, hem de yarın kritik bir gün. Endeksimiz Kaufman hareketli ortalamasının üzerine atamazsa haftalıkta düşüş trendine girecek. O yüzden riske girmeye gerek yok arkadaşlar. Şimdi DOAS hissesine geçiyorum arkadaşlar. Doğuş Otomotiv 250.8 Fibonacci desteğinden desteğini tekrar almış gözüküyor. Şurada daha önce burada bir defa, burada ikinci kez, bu haftada tekrar üçüncü kez destek almış gözüküyor arkadaşlar. Fakat gördüğünüz gibi bu destek alıp yönünü yukarı çevirdiği her defasında hareket Kaufman hareketli ortalamasının üzerinde bir türlü tutunamamış. Ben yarın da Kaufman hareketli ortalamasına kadar, şöyle 272 seviyelerine kadar bir hareket gelebileceğini düşünüyorum. Aynı zamanda 3 farklı indikatörde bir uyumsuzluk oluşmuş. Şöyle Kaufman hareketli ortalamasına kadar bir yükseliş gelirse eğer ne kadarlık bir yükseliş yapıyor? Şöyle bir hesaplayalım arkadaşlar. %6.19'luk bir yükseliş. Ve bunu 8 saatlikte de bir kontrol etmek lazım. 8 saatlikte Kaufman hareketli ortalaması nerede ona bir bakalım. O da 269 seviyesinde. Eğer oraya kadar bir yükselim gerçekleşirse o zaman da %4.6'lık bir tepki gerçekleşebilir arkadaşlar yarın için. Bu seviyeye geldiğinde ben daha fazla riske girmem. Karımı alır çıkarım arkadaşlar. Şöyle bir 4 saatlikte de bir bakmak istiyorum. 4 saatlikte de Kaufman hareketli ortalaması 266 seviyesinde. Oraya da doğru bir hesaplarsak %3.62 yapıyor. Yani daha az riskli buluyorum. Belki de 8 saatlikte değil 4 saatlikte Kaufman hareketli ortalamasına geldiğinde kar alıp çıkmak gerekir arkadaşlar. Bakalım. Şimdi Vestel hissesine geçiyorum. Şöyle günlüğe tekrar bir dönelim. Evet, Vestel'de de 59.15 Fibonacci desteğinden desteğini almış gözüküyor. İlk etapta şöyle Kaufman hareketli ortalaması olan 62.15'e doğru bir tepki yükselişi gelebilir. O da %3'lük bir yükseliş olur arkadaşlar. Aynı zamanda bir tane indikatörde uyumsuzluk oluşmuş. Şöyle 2 saatliğe bir bakmak istiyorum. 2 saatlikte 62.65 seviyesinde Kaufman hareketli ortalamamız. Fazla riske girmeye gerek yok. 2 saatlik ortalamaya kadar elimizde tutalım diye düşünürsek eğer yine %3 hatta %4'lük bir yükseliş meydana gelebilir arkadaşlar. Gayet güzel. Önünde bir direnç falan da gözükmüyor. Deva hissesine geçiyorum. Şöyle günlük grafiğimize geri dönelim. Deva hissemizde de uyumsuzluklar gözüküyor arkadaşlar. Burada da bir Kaufman hareketli ortalamasına doğru bir tepki gelirse %3.32'lik bir yükseliş meydana gelebilir. 2 saatlikte bir bakalım. 2 saatlik Kaufman hareketli ortalamasında çıkmak istersek eğer hisseden yine %3'lük bir yükseliş görebiliriz.
Şöyle 4 saatliğe bakalım. 4 saatlikte de güzel 3 farklı indikatörde uyumsuzluk var arkadaşlar. Muhtemelen buradan bir tepki gelir diye düşünüyorum. Bu durumda da %5'lik bir yükseliş imkanı oluşabilir Kaufman hareketli ortalamasına kadar. Bakalım yarın takip edeceğiz. Bu akşam aktaracaklarım bu kadar arkadaşlar. Kanalıma abone olup bildirimleri açmayı unutmayın lütfen. Görüşmek dileğiyle.